Arkadaşlar merhabalar. Şu an e, saat gece iki. Öyle bir yerde sahur yapacağız ki, öyle bir çeşitli sahur yapacağız ki inanamayacaksınız. Bakalım bu sahurla ne kadar karnımızı doyuracağız ve ne kadar fiyat ödeyeceğiz. Şimdi hemen geçelim içeri ve çeşitleri gösterelim size. Buyurun. Evet arkadaşlar, şöyle gidiyoruz. Görüyorsunuz. Şimdi yumurta, erişte, tavuk nugget, su böreği, peynir çeşitleri, domates, patates salatası, salatalık. Burada tatlı bölümü var arkadaşlar. Kemal Paşa, işte pudingler görüyorsunuz. Burası meyve bölümü, tatlılar. Burada böyle reçeller var. Burada tereyağı, işte bal alabiliyorsunuz buradan. Böyle bir salata, patates salatası, zeytin çeşitleri. Görüyorsunuz zeytin çeşitleri, yine bir salata. Burada bir börek, patates. Şu tarafa dolaşalım. Yumurtayı göstermiştim. Burada sigara böreği, sucuk, sosis, böreği göstermiştim. Daha sonra şöyle yeşillik bölümü var arkadaşlar. Buradan yeşillik alabiliyorsunuz. Zeytin çeşitleri, meyveler, tatlılar, çikolata.
İyi hadi yapayım da alsın herkes.
Böyle insanlar tabaklarını dolduruyorlar.
Çekmeyin. Buradan biraz peynir yiyeyim. Ben şey peynir diyorum.
Su böreği arkadaşlar görüyorsunuz. Soğumasını kapatalım.
Eline bak. Çay da sınırsız.
Şeklimi falan mı acaba? Verme miydi ya?
Arkadaşlar açık büfe sahur. Çektiğim videoları gördünüz. Tanıtımını yaptım. Her çeşit var. Zeytin çeşidi, peynir çeşidi, yumurta, aklınıza gelebilecek e, su böreği, e, ekmekler, tatlılar, revaniler, artık ne ararsanız var. Hepsini çektik videoda. E, bugün böyle bir sahur yaptık. Harika bir sahurdu, muhteşemdi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.